Fenerbahçe Rangers karşısında çok, yani aslında şok ve sürpriz bir mağlubiyet aldığını söyleyebilirim. Yani herkesin şu anda çok yüksek bir noktada şampiyonluğu bile düşündüğü, yani Avrupa'da bir kupanın bile gelebileceğini düşündüğü noktada Rangers mağlubiyeti bir hayli tat kaçırıcı bir mağlubiyetti. Ve özellikle işte hani Rangers ileriki rakiplerimize göre de bir hayli düşük seviyede olmasından kaynaklı olarak herkes bu turda Fenerbahçe'nin çok rahat bir şekilde turu geçeceğini düşünüyordu. Maalesef böyle olmadı ama şunu da unutmamamız gerekiyor. Bu sadece bir maçtı ve her nasıl bu maçtan önce Mourinho algısı, aa işte Mourinho kendine geldi, aa Mourinho işte harika bir takım, işte kupaları oynar, şunu oynardan hani bir maçta bu değişemeyecekse bunu unutmamamız gerekiyor. Bir maç sadece oldu bitti. Evet, belki Mourinho'nun birazcık formsuz olduğu bir maçtı. Birazcık, ama ben bunun anlatıldığı kadar da mesela kötü bir maç olduğunu düşünmüyorum. Çünkü maçın geneline baktığımızda Fenerbahçe Rangers karşısında aslında üstün olduğunu görebiliyoruz ve buna karşı yorumlar o kadar saçma yorumlar ki mesela şöyle bir yorum var. Bu maçta V A R olmasaydı farka giderdi. Bu maçta neden V A R olmasın? Yani böyle bir mantık olabilir mi? Bu maçta yani o zaman ben de böyle bir şöyle bir istatistik vereyim. Bu maçta hakem Fenerbahçe lehine penaltı verseydi Fenerbahçe maçı domine ederdi. Yani böyle bir yani hata üzerine şey olur mu? Offside vardı, vardı. Milimetrik şu mu bu ama offside vardı. Yani offside'sa gol iptaldir yani. Yok V A R olmasaydı bu maç farka giderdi. Şöyle mesela yorum var. Bu maç doksan dakika değil yüz yirmi dakika oynansaydı maç farka giderdi. Yani ne kadar saçma yorumlar yani, hani hiçbir mantık silsilesi olmayan, safsata bile diyemeyeceğimiz yorumlar hizası yani. Bunlar acayip saçma yorumlar ve yani istatistiklere baktığımızda, şimdi ben istatistik deyince bazı insanların ya direkt kurgusal bir şekilde, direkt hani ayarlanmış bir şekilde şunu diyeceğine eminim yorumlarda. İstatistikler mini etek gibidir. Bir kere bu söylem çok çirkin bir söylem, çok saçma bir söylem ve yani acayip de demode ve sizin muhafazakar kalmanız ve futbolda artık bir yere gelememenizi sağlar. Çünkü futbol dediği şey istatistiktir. Spor dediği şey aslında istatistiktir. Her şey istatistikler üzerine kuruludur. Bunun lamıcımı yok. Başka bir şey yok. Ama şu var. İstatistikler sizin nasıl yorumlamanız gerektiğini bir göstergesidir. Ve sizin belli bir yorum yapabilmeniz için birçok istatistiğe bakmanız gerekiyor. Eğer siz sadece belli başlı istatistiklere bakarsanız, aa işte bu takım toplu oynadı, daha üstün oynadı gibi mesela kabaca yorumlar yapmaya başlarsanız, o zaman istatistikler hiçbir şey ifade etmemeye başlar.
Ama gerçekten birbirleri anlamlı istatistikleri bir araya getirdiğinizde o size bir şablon çıkarır. Ve o şablon size uzun vadede haklı kılar. Bunu tamamen transferlerde de oyuncu seçimlerinde de hepsini görebiliyoruz. Şu anda Premier Lig'in birçok takımının çok düşük maliyetlere çok iyi oyuncular çıkarabilmesinin sebebi bu. Ya Napoli'nin Kvaratskhelia'yı çıkarabilmesinin sebebi de istatistik tamamen. Yani Kvaratskhelia Napoli alt liglerden buldu. Şu anda bize alt liglerdeki birçok oyuncumuzun sömürülmesi de bu istatistik. Yani adamlar onları görüyorlar ve buluyorlar. Buna kurulu. Yani biz hala yok işte istatistik mini etek gibidir, istediğin şey göstermez gibi böyle saçma, yani lafı güzel de bir laf değil. Yani böyle, böyle şeylere takılı kalırsak hiçbir yere gelemeyiz. Maçın istatistiklerine baktığında mesela tehlikeli atakların pozisyonlarına baktığımızda mesela Mourinho'nun ikinci yarıdaki eleştir yani ikinci yarıdaki yaptığı hamleler eleştiriliyor. Bir kere Yusuf'un çıkması çok doğru bir hamleydi. Yusuf, ben her ne kadar çok iyi bir performans gösterdiğini düşünsem de yani sezon boyunca, yani oynadığı maçlar boyunca, sezon boyunca da değil de forma bulduğu maçlar boyunca ve gelecekte iyi bir stoper olma potansiyeline sahip olsa, hatta elit bir stoper olma potansiyeline sahip bir oyuncu da olsa, bu maçta tempo, yani bu maçta formsuzdu. Kötü oynadığı bir maçta ve ilk iki, yani yenilen iki golde de hatası vardı. Yani vardı. Bunun bir lamicim yok. Ben bunu yani yorumcuların söylemeye çekinmesine de anlam veriyorum. İrfan Can'ın ve Yusuf'un çok formsuz olduğu bir maçta. Bak, İrfan Can ve Yusuf birazcık daha formda olsa bu maç çok daha farklı yerlere giderdi. Bu bir bahane değil, bak bunu söylüyorum. Ama maçın alt alta aldığında, istatistiklere baktığında bunu görebiliyorsun. Yani ki yani Rangers'ın kalecisi Butland maçın en iyi ikinci, üçüncü oyuncusuyken İrfan Can maçın en kötü oyuncusu. Yani zaten buradan bile buraya baktığında, istatistik puan olarak baktığında bunu görebiliyorsun. Ha, bu şu anlamına gelmiyor. İrfan Can çöptür. İrfan Can çok kötü kalecidir. Yusuf'tan hiçbir şey olmaz. Yusuf kötü bir stoperdir. Bu, bu anlama gelmiyor. Sadece kötü bir maç çıkardı. En-Nesyri de kötü bir maç çıkardı mesela. En-Nesyri'nin de hiç keskin olmadığı bir maçtı. Çok fazla pozisyonu harcadı. Ortalarda doğru yerlerde konuşlanamadı. Konuşlandırdığında da o topa iyi bir şekilde vuramadı. Vuruşunu yapamadı. Olabilir yani. Bir maçta bazı oyuncular kötü olabilir. Ve Fenerbahçe bunları yaparken Rangers gerçekten her şeyi çok iyi yaptı. Yani özellikle sağ kanatları Cerny her şeyi çok iyi yaptı. Adam topsuz koşusunu çok iyi yaptı. Bitiricilerini çok iyi yaptı. Nerede nereye pas atması gerektiğini biliyordu. Ve adamlar bütün topsuz koşularıyla bizim defans hattımızı kırdılar. Her şeyi harika yaptılar. Yapabilecekleri en iyi şekilde yaptılar. Çok cilalı oynadılar. Çok keskin oynadılar. Ve biz de hiç keskin oynayamadık. Ve buna baktığımızda biz ne kadar gol beklentisinde daha yüksek olsak da keskin olmayınca Olmadı. Kalemizde sürekli gol yiyince yani adamlar gerçekten çok keskin bir şekilde yani altı şutları var. dördü kaleye isabetli, üçü gol gibi bir istatistik de şu an istatistikleri unuttum. sekiz şutları altısı isabetli miydi? Yani çok keskin bir performansları var ya. Ya zaten bu yarattıkları X G'den yarattıkları X G'ta bakınca gerçekten o bütün toplarının çok keskin bir şekilde çok doğru yerlere gittiğini görebiliyoruz. Çünkü X G istatistiği ile X G istatistiği arasında şöyle bir fark var. X G o topa vurulduğu yerden gol olma ihtimalini gösteriyorken X G o topun gittiği yerden gol olma ihtimalini gösteriyor. Yani adamlar o kadar az X G'den, X G'den o kadar yüksek bir X G çıkarabilmesi zaten ne kadar keskin olduklarını gösteriyor. Ve bundan sonra evet bir maç yani şanssızlık, yani bütün faktörlerin bir yerde kötü gittiği, bütün faktörlerin iyi gittiği bir maçta üç bir gibi bir skor oldu ve insanların bunu bu kadar da saçmalaştırmaması gerektiğini düşünüyorum bence. Yani acayip saçmalaştırıyor. Evet bak Mourinho'nun değişiklikleri bence de kötü gibi hissettim ben maçı izlerken. Dedim ki ne yapmaya çalışıyoruz biz? Neden hani sezon boyunca bir yapımız vardı. Üçlü oynuyorduk, dörtlüye geçtik. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Neden sürekli ofansif orta saha, yani bunları spamlıyoruz işte Talisca var, Tadic var, Saint-Maximin girdi. Bütün hücum oyuncularını attık. Yani bu acayip dengesiz, acayip şey. Ama o kadar dengesiz değildi. Yani gene tehlikeli pozisyonun istatistiğini vereceğim. İkinci yarı Fenerbahçe yani hem daha fazla X G üretti, hem daha az X G gördü kalesinde, hem de daha fazla tehlikeli atağa girdi. Yani bu da böyle bir fact yani bu. Bu böyle bir şey. Yani bu yüzden hani sırf yani çok ezbere bir yorum ya şu. Aa işte Mourinho ne yapacağını şaşırdı işte bütün orta sahayı boşalttı, oyunu ver diyor. Oyunu vermedi ikinci yarıda. Yani bu çok ezbere, yani tamamen ezber üzerine giden bir alkış. Mesela az önce dedim ya, istatistiklerden bahsetmeye başlayınca hemen biri mini etek şey yapacak, yorum yapacak. Bu da işte yani birileri hemen orta sahanın çıktı, hücum oyuncularının girdiğini görünce aa denge kaçtı, denge kaçıyor. Bunu düşünüyor. Dengeyi buldu Mourinho orada. Gene buldu. Mesela sonradan maçı izlediğimde ben onu fark ettim. Zaten oyun orta sahada oynanmıyor. Rangers önde baskı yapmıyor. Biz zaten sürekli onların sahasındayız. Direkt onların sahasında oynanan oyun. Ve Rangers gerçekten çok hızlı çıkıyor. Yani gerçekten üç pasla çıkıyorlar. Ki zaten Rangers'ın pas yani pas sayısı bir hayli azdı maçta. Gerçekten neredeyse hiç pas yapmamak üzerine, tamamen çok keskin bir şekilde çıkmak üzerine kurulu. Yani zaten böyle bir ortamda senin orta sahaların maksimum seken topları toplayabilir. Bu olabilir. Ama bunu da yapamıyoruz. Bunu da yapamayınca ben hücum oyuncularıyla oyunu çeşitlendireyim. Ve bu yüzden bizim keskinliğimizi bir nebze de olsun azaltayım. Çünkü bir tanesi keskin değildir, ikincisi keskin değildir. Talisca vurur, o gün keskin olduğu ana denk gelir. En-Nesyri keskindir, Dzeko keskindir, Talisca belki keskin olur. Talisca keskin değilse Saint-Maximin belki çok iyi bir orta yapar. Yani bunu düşündü ve yani dediğim gibi ikinci yarıda da Bundan bir hata almadı. Yani buna baktığımızda yani oyun gücü düşmedi. Ve ben çok net bir şekilde söylüyorum. İkinci maçta ben Fenerbahçe'nin çok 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 yüksek bir şekilde de turu geçebileceğini düşünüyorum. Bu kadar ortalık yakmayı, alevlendirmeyi, bir maçta karalar bağlamayı, bu kadar histerik olmamamız gerekiyor. Yani bu futbol böyle bir şey değil, hayat böyle bir şey değil. Bir maçta yıkılıp bir maçta kalkamayız. Yani bir maçta bizden hiçbir şey olmazdan bir maçta biz şampiyon oluruz. Yani böyle bir mentalite, böyle bir ruh hali çok yorucu, böyle bir şey olmaz. Yani ikinci tur evet, yani kolay gözüken bir tur zorlaştı, farkındayım ama futbolda bunlar var. Önemli olan bundan çıkabilmek ve ben Mourinho'nun bundan çıkabileceğine de eminim. Yani insanların da biraz bunu böyle olması gerekiyor ya. Yani bu bilmiyorum, eleştirmek için eleştirme kültürü, yani ezbere eleştirme, hiçbir şey şey yapmayan eleştiriler çok, yani sırf yani gerçekten çok kabaca aa işte offside'ları olmasaydı aslında farka gidiyordu. Yani böyle bir mantık olamaz ya yani. Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor ve çok eminim yani dediğim gibi ben ikinci turda çok yani geçeceğimizi turu çok eminim.